Vallahi beni bile şaşırtıyor.
Kız hala ayakta mısınız siz? Hadi oturun. Bak dede çok kızacak ha. Özene özene elleriyle yaptı. Her zaman yapmaz bunları. Kızdırmayın onu hadi. Soğuyacak balıklar. Keyfi çok yerinde maşallah.
Keyifli olmak da mı suç oldu? La surat asıyoruz dert oluyor. Asmıyoruz gene dert oluyor.
Aşk olsun babacığım. Sen her zaman keyifli ol. Biz ancak mutlu oluruz. Çok mutlu oluruz.
İyi ben de öyle. Murat arıyor.
Hayırdır inşallah.
Efendim uşağım.
Ah Haşmet dede. Ya duştaydım duymadım kusura bakma. Buyur.
Şey diyecektim. Güzel Karadeniz hamsisi buldum da. Hamsi yiyoruz evde. Seni de çağıracaktım beraber yiyelim diye. Ne diyorsun?
Olur.
Yok sana demiyorum. Hayat burada bir şey dedi de ona diyorum ne diyorsun diye.
Çağırma dede.
Ha. Şöyle oldu. Tabii şimdi sen benim telefonu açmayınca biz balıkları yedik bitirdik. Başka zaman inşallah ben gene bulurum hamsi.
Anladım Haşmet dede anladım. Tamam sorun değil. Size afiyet olsun.
Ya ayıp oldu çocuğa. Bana da yalan söyletiyorsun. Ne olacak sizin bu haliniz böyle?
Üstüme gelme dede.
Gelirim. Ayrılın dedik yatak döşek hasta oldu. Ya barışın diyoruz, üstüme gelme dede. Ne yapacaksın karar ver.
Bırakırsanız hallolacak.
Ne demek o?
Yemek numaraları falan yapmayın demek. Daha çok üzülüyorum, siz görmüyor musunuz?
Vay anasını arkadaş. Hayat kararlı ha.
Gururu kırılmış belli. Yoksa bu kadar uzatmazdı.
Benim de umudum vardı çözeriz diye de yani bu gece.
Ya abicim bir dur sen de ya. Bak onlar da otursun kızlarla. Biraz soğusun kız. Aslı falan ikna eder onu.
Vallahi İpek hayatın tarafında. Ayıp etmiş diyor.
Tamam ettim ya. Siz de yüzüme vurup durmayın Kerem.
Ya hayat da amma inatçıymış ya. Hayır niye bu kadar inat ediyor anlamıyoruz ki.
Karım mı olmak istiyorsun? Gel. Gel karım ol.
Benimle uğraşmayı bırak, hayatı dar ederim sana. Ben öyle çiğneyip de kolay kolay yutacak bir lokma değilim, anladın mı? İşte şimdi ödeştik. Şimdi ödeştik.
Haydi. Kalkalım, meyhanecinin de evi var. Adamı tutmayalım artık.
Yabancı değil ya. Anahtarı bırakır bizi, biz devam ederiz. Ben biraz daha kalacağım.
Olmaz öyle şey abicim. Sen kalıyorsan ben de kalıyorum.
Ya gidin siz ya. Ben biraz daha oturmak istiyorum.
Pertip. Bu halde araba kullanamazsın.
Sarhoş değilim Kerem. Ya al. Taksiyle dönerim ben.
Kalacaksın yani.
Kalacağım hadi.
Yalnız kalmak istiyor demek. Hadi kalkalım.
Ha bak bir şey falan olursa arıyorsun mutlaka.
Sabah kalktım birden, başım dönüyor nasıl? Geceden kalmayım, sanki dünyam bir fasıl. Ne oldu ne olacak derken ruhumda bir nasıl. Esiyor kalbimde mazinin rüzgarı. Sevdim bir kadını, yollarım şaştı. Geceler boyunca aradım sabahları. Bir yandım bir söndüm kayboldukça. Son kalan umudum sokak lambasında. Bu aşkın adresi bir çıkmaz sokak, bir çöp arabası, peşinde çocuklar, yorgun anılardan aşıklar çıkmazı, içinde ben yandım bir sokak lambası. Aklımda bir soru, herkesin aynı sonu. Ferhat'ın Şirin'i, Leyla'nın Mecnun'u. Değişmez mi bir kere böyle aşk bulunca? Son kalan umudum sokak lambasında. Bu aşkın adresi bir çıkmaz sokak, bir çöp arabası, peşinde çocuklar, yorgun anılardan aşıklar çıkmazı, içinde ben yandım bir sokak lambası.
Peki sen beni ne zaman affedeceksin?